Filiz forma giydi. Filiz forma giydi. Yusuf futbol oynadı. Yusuf futbol oynadı. Fındık, fıstık faydalıdır. Fındık, fıstık faydalıdır. Telefon faturasını öde. Telefon faturasını öde. Lütfü dişini fırçala. Lütfü dişini fırçala. Fatih hoşaf içti. Fatih hoşaf içti. Fıkrayı iki defa oku. Fıkrayı iki defa oku. Saffet sınıfa girdi. Saffet sınıfa girdi. Fikri zürafa gördü. Fikri zürafa gördü. Şeref fanatik olma. Şeref fanatik olma. Figen fasulye topla. Figen fasulye topla. Mutfaktan fincan getir. Mutfaktan fincan getir. Fuat şeftali yedi.
Fuat şeftali yedi. Köfte nefis olmuş. Köfte nefis olmuş. Defterimin sayfası koptu. Defterimin sayfası koptu. Defne yufka açtı. Defne yufka açtı. Eşref fayans döşe. Eşref fayans döşe. Şeffaf film aldım. Şeffaf film aldım. Fosforlu fener al. Fosforlu fener al. Fulya kafesi kapat. Fulya kafesi kapat. Ferah fotokopi çek. Ferah fotokopi çek. Faik çok farklı. Faik çok farklı. Cafer fidan dikti. Cafer fidan dikti. Figen künefe yedi. Figen künefe yedi. Berfin teflon tava al. Berfin teflon tava al. Fare çok hafif.
Fare çok hafif. Arif çarşafı katla. Arif çarşafı katla. Rafet fideleri aldı. Rafet fideleri aldı. Saffet şifren ne? Saffet şifren ne? Tayfun mikrofona konuş. Tayfun mikrofona konuş. Mustafa sofrayı kur. Mustafa sofrayı kur. Hafize parfüm al. Hafize parfüm al. Telefon kılıfı aldım. Telefon kılıfı aldım. Fatma çok zayıf. Fatma çok zayıf. Haftaya misafirim ol. Haftaya misafirim ol. Efe faytona bindi. Efe faytona bindi. Firuze feribota bindi. Firuze feribota bindi. Elif fırtına başlayacak. Elif fırtına başlayacak. Ufuk sifonu çek. Ufuk sifonu çek.
Füsun fuara gitti. Füsun fuara gitti. Müfit fırça aldı. Müfit fırça aldı. Şoför fren yaptı. Şoför fren yaptı. Seyfi folklor oynar. Seyfi folklor oynar. Zafer istifa etme. Zafer istifa etme. Feyyaz dışarı fırladı. Feyyaz dışarı fırladı. Fatma sınıfa girdi. Fatma sınıfa girdi. Fahri flüt çalıyor. Fahri flüt çalıyor. Sefer fırına gider misin? Sefer fırına gider misin? Lüfer kefal tuttuk. Lüfer kefal tuttuk. Şefik fikrini söyle. Şefik fikrini söyle. Lütfen zarfı aç. Lütfen zarfı aç. Fil ile fare. Kim ufak, kim büyük? Kim hafif, kim değil?
Hafif olur mu bir fil? Haydi bakalım sen bil. Filiz'in eteği fistolu, fırfırlı ve fosforlu. Kadife eteğini giyiyor. Filiz fır fır dönüyor. Faydalıdır fındık, fıstık. Fakat sofradan önce fazla yeme ufaklık. Mutfaktan çık artık.